Selam. Bugün hemen yatağımı toplayarak güne başladım ve sonrasında bizim için menemen, çocuklar için pankek yaptım. Eşim kahvaltıya sıcacık ekmek aldı geldi. Kahvaltıdan sonra aile dostlarımız gelecek. Onun için kek yaptım ve şu kek fanusunu kullandım. Aldıklarımdan biri de buydu. Ne diyelim, kullanma hızım. Halım gelmişti biliyorsunuz. Hemen hızlıca serdim ve çocukları aldım. Bugünü dışarıda değerlendirelim bu güzel havayı dedik. Çocuklarla birlikte dışarıya çıktık. Onlar koşup oynarken ben de biraz minnoşumla takıldım. Kaydıraktan kaydık, salıncakta sallandık derken bu güzel havayı iyice değerlendirdik ve eve döndük ama etkinlikler bir türlü bitmedi. Evde onlar da kendilerince bir şeyler yaptılar ve günün akşamında randevumuz vardı. Hastaneye geçtik. Hastaneden dönüşte şöyle bir manzarayla karşılaştım. Onu anladım ki insanoğlundan daha vahşi bir hayvan yokmuş. Eve geldik, yemeğimizi yedik, mutfağı topladım ve günün akşamında biliyorsunuz bu kitapları almıştık, birini seçtik ve günü masalla kapattık. Görüşürüz.